Benim evladımın orada şehit olup da şu sırt üstü düşüp de gözlerinin açık kalması, ben orada daha ne oldum, hayattan koptum. Yani ben Eren'imi orada gerçek gördüm. Onun için o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm. Selamun aleyküm oğlum. Senin ekmeğin yanır mıydı oğlum? Hiçbir şey bulamazsan fırınlara saparda bayat ekmek isterdin oğlum. Türkiye'nin her yerinde anılıyorsun oğlum. Ormandan beklemiyorum ama kabrimin başında kaldım, mezarında kaldım oğlum. Benim evladımın filmi buralarda çekildi. Tabii ki buralarda çekilen e, olayların içinde, filmin içinde biz oynamadık ama bizden ne öğrendiyseler onu buralarda çekim yaptılar. E, biz de tabii ki biraz biraz işin farkındaydık. Ne olacak, ne gidecek ama yani ben şimdi kendi kendime dedim ki hani bölüm bölüm izleyecek ya. Bir izlediğim bölümü unutursun diğerini. E, bizi buyur ettiler. Biz dün gece Ankara'ya bindik gittik. Akşam saat altıda yavrumun filminin kalasını izledim ama bir anne olarak e, hayatımızı izledim. Ben o çocukların, tabii ki siz de izleyeceksiniz. O çocukların e, ne şekilde hayatı vardı. E, Eren kıpır kıpır bir çocuk idi. Hele de o hayat bu küçük küçük çocuklarımda Eren'de. Zaten e, izleyince siz de göreceksiniz. Bu babadan sonra Eren oldu bize bir baba. Ben e, akşam saat altıdan dokuz buçuğa kadar ben hayatımızı izledim. Ben çok kötü oldum. E, Cumhurbaşkanımızla sıra oturuyorduk. E, Ferhat Gedik şehidimizin eşi bir yanında, ben de Eren'in annesi olarak diğer yanında e, oturduk. Ama bizim döktüğümüz gözyaşını Cumhurbaşkanımız da aynı şekilde döktü. Biz ne kadar ağladıysak o bizden çok ağladı. Hani biz gene yerimizde kıpırtadık, sağa sola döndük, yaşımızı sildik. O önündeki masadan ha bırak gözyaşını, e, yüzlerini sildi, yaşlarını sildi. Ben bile üzüldüm yani onun oradaki bizim hayatımızı izleyip de Cumhurbaşkanımızın üzüldüğü, benim acım birisi orada ikiye katlandı. Ee, orada bizimle beraber ne insanlar orada gözyaşı döktü. Ne bakanlarımız, ne belediye baş, başkanlarımız, ne milletvekillerimiz. Aynı benimle beraber ama ben, ben anneydim, ben daha kötü oldum kızım. Ara ara izleseydik bir bölüm izlerdim. Biraz geçerdi aradan bir akşam iki akşam sonradan izlerdim. Bir araya gelmezdi. Bizim e, filmin başlangıcından sonuna kadar izlediğimiz için ben çok kötü oldum. Yani halen kendimde değilim. Kendi dengemi sağlayamıyorum. Evladımın bir Ocak doğum günü.
E, abisini, Emre abisi var, aradım, dedim oğlum Eren'e bir pasta yaptır da getir. İçimden şunu geçirdim. Hani e, yazı yaz ona, yazdır ona dedim. Eren sen on beş yaşına kadar bir gün e, doğum günü kutlamadın. Sensiz doğum gününün hiçbir değeri yok diye yazdır ona dedim. Bakacağım ne yazdıracak ona. Dört yıldır doğum günü kutlarım ama kendi kendime kutlarım. Benim evlatlarımın hangisi olursa olsun Karadeniz çocukları istahlıdır. Benim evlatlarım bir oturuşta o bir pasta bir tanesi yer. Hiçbir tanesi dokunmayın. O kardeşleri yok, abileri yok. Hiçbir tanesi dokunmuyor ona. Ben on üç tane evladımın birini vatana şehit verdim. Burada büyüttüğüm evladımdan gururluyum. Onun yapmış olduğundan gururluyum. Ama işte evlat bir yerde de acısı, hüzünü var. O hüzünü de o acıyı da unutamıyorum. Eren bugün yaşasaydı yirmi yaşını e, dolduracaktı. Eren'imden mutluyum, gururluyum. Öyle bir evladın annesi olduğum için e, Eren'in burada yapmış olduğu için benim ona emeğim helali hoş olsun. Ben ona hakkımı helal ediyorum. O acaba bana evlatlık hakkını helal edecek mi? Yani bir çocuğu sadece doğurmak, o köyde hayat şartlarına yaşatmak hiçbir ananın, hiçbir babanın yani tavsiyesi olamaz kızım. Ben onları çok yokluk içerisinde eşimi kaybedene kadar biz şu gördüğünüz gecekonduda mutluyduk. Dört dörtlük bir aileydik, huzurluyduk. Ne zaman ki eşimi kaybettim, bir yıl sonra Eren'imi şehit verdim. Benim dünyam yıkıldı, başıma yıkıldı. Beni en çok etkileyen bölüm benim yavrumun şu evde e, aynen öyle yoğmeyi yapıp da hani aynı bizim dediğimiz gibi markete gidiyor. Markette kendi dört paket o küçük paketlerden makarna alıyor, parası iki taneyi alıyor. Onları poşete diye bir çuvala koyuyor, omuzuna sırtla, geliyor bu kapının önünde yere koyuyor. Beni etkiledi. Bir daha benim evladımın orada şehit olup da şu sırt üstü düşüp de gözlerinin açık kalması, ben orada daha ne oldum, hayattan koptum. Yani ben Eren'imi orada gerçek gördüm. Onun için o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm. Acaba benim evladıma sebep olanlar kimin bir parmağı varsa onlar da hiçbir lokma üzüntü oldu mu? Ben onu merak ediyorum. Acı acıdır, acı unutulmaz ama benim evladımdan bana çekilip de kalan film olacak. Onu izleyip izleyip yani onunla gönüllü eğlendireceğim. Evladımı özlediğim zaman onu açıp onu bakacağım, onu izleyeceğim. Emeğe geçen herkese teşekkürler. Yanır mıydı oğlum? Hiçbir şey bulamazsın. Bir daha benim evladımın orada şehit olup da şu sırt üstü düşüp de gözlerinin açık kalması, ben orada daha ne oldum, hayattan koptum. Yani ben Eren'imi orada gerçek gördüm. Onun için o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm.